Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle daha önceden anacımızı kesmiş olduğumuz yabani cevizimiz burada. Buna çeşit değiştirme aşısı yapacağız. Şimdi telefonumu sabitliyorum arkadaşlar. Ve aşımızı yapmaya başlıyorum. Şimdi öncelikle şöyle daha önce kesmiş olduğumuz aşımızı tekrar kesiyorum arkadaşlar. Evet. Aşımızı kestik. Şu yanda bir budağı var. Onu da alalım. Evet. Daha önce yaklaşık on gün önce aşımızı kesmiştik. Ve altından da bir çentik atmıştık arkadaşlar. Şuradan bakın. Bir çentiği var. Şimdi kabuk altı aşı yapacağız arkadaşlar. Onun için kalemimizi hazırlıyorum. Çivili aşı olacak arkadaşlar. Kabuk altı çivili aşı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle kabuğumuza çiziklerimizi atıyoruz. Bakalım kabuk salacak mı? Evet, kabuğumuz altına koyduk aşımızı. Hafif tıklatacağız arkadaşlar. Evet. Hafif de tıklatmasını yaptık. Çivilerimizden şimdi kabuğumuzun üzerinden bir adet çivimizi çakıyorum arkadaşlar.
Evet. Kalemimizin birisini yerine koyduk arkadaşlar. Şimdi diğer kalemlerimiz için yeni bir yer belirleyeceğiz. Onun için önce kalemimizi hazırlayacağım. Kalemlerimizi de bu şekilde arkadaşlar bakın. Keskin bir çakıyla bakın kenarları bu şekilde olacak şekilde güzel bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yine kabuğumuzun altına yerleştirip evet, kabuğumuzun altına yerleştirmek için yeni bir yer açmamız gerekiyor. Yine güzel bir şekilde kabuğumuzu çizdik ve bıçağımızın evet bıçağımızın altına hafif ağzımızla ıslatabiliriz, tükürükleyebiliriz arkadaşlar. Bunda bir mahsur yok. Evet. Yine aynı şekilde kalemimizi koyduk. Şimdi güzel bir şekilde çivimizi çakacağız. Burada önemli olan çiviyi yarmadan çakmak arkadaşlar. Aşımızı yarmadan çakmak. Bunun için dikkatli olmamız gerekiyor. Evet. İkinci kalemimizi de yerine aldık arkadaşlar. Şimdi ben bir kalem daha ilave edeceğim. Çünkü tutma şansını yükseltmek için üçer tane kalem kullanıyorum genelde. Çakımızın keskin olması ve bir seferde kesmesi burada önemli arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer kalemimizi de hazırladık.
Birazdan onu da yerine alacağız arkadaşlar. Kalemimizi şimdilik buraya koyuyorum. Yine bir çizik atıyoruz gövdemize. Evet. Gövdemize yine kabuğumuzun altına sokacak şekilde kalemimizi o genişlikte bir çizik attık ve kabuğumuzu kaldırıyoruz. Evet. Görüldüğü gibi arkadaşlar yine kalemimizi yerine aldık. Evet. Ters tarafta olduğum için çiviyi çakamayacağım. Yine bakın aşımızla ağacımız arasına kalemimizi kabuğun altına koyduktan sonra çivimizi çakıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın, yakından çekmeye çalışacağım. Aşımız artık hazır. Çiviyi çaktık. Bu kenarlardan kalyus oluşturup aşılarımızın tutmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Değişik açılardan çekmeye çalışıyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Aşı kalemlerimiz yerlerine kondu. Ben şimdi tekrar kamerayı sabitleyeceğim ve aşımızı bir naylon poşet içerisine almaya çalışacağım. Normal bir poşet olur arkadaşlar. Pet şişe olur.
Evet. Önemli olan burada aşılarımız hava almasın. Üzerine de toprak dolduracağız. Böylelikle aşımızı sonlandıracağız arkadaşlar. Evet. Poşetimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi üzerine biraz ince toprak döküp aşılarımızı hava almayacak bir şekilde yerlerine alacağız arkadaşlar. Aşı kalemlerimizin üzerine daha sonra şuralara, görmüş olduğunuz kestiğimiz yerlere su tut gibi, tutkal gibi, beyaz boya gibi yalıtım malzemeleri koyabiliriz arkadaşlar. Bunlar aşılarımızın nemini kaybetmesini önleyecektir. Şu an benim yanımda olmadığı için ben kabaca hemen toprağını koyacağım ve videomuzu sonlandıracağım. Daha sonra tekrar gelip bu kalemleri tutkalla izole edeceğim arkadaşlar. Bunlar basit aşılar arkadaşlar. Herkesin yapabileceği aşılar. Hepimiz yapabiliriz. Çok böyle ekstra bir şey isteyen, ekipman isteyen bir şeyler değil. Önemli olan kalemle kabuk arasına aşıyı düzgün bir şekilde sabitleyebilmek ve aşının hava almasını önlemek arkadaşlar. Toprağımızın aşımızın içerisine iyice gittiğinden de emin olmak istiyoruz. Çünkü böyle olduğu sürece hava almayacak ve aşımızın tutması daha da kolaylaşacaktır arkadaşlar. Biraz daha toprak ilavesi yapıyorum ben. Evet.
Bir de bağ atacağım arkadaşlar. Aşı bantımla şöyle aşımızın yukarı tarafından, toprak çünkü ağırlık yapmaya başlayacak yağmurlarla beraber. Onun için şöyle bir bağlattırabilirsek gayet güzel bir şekilde aşımızı sonlandırmış olacağız arkadaşlar. Evet. Aşımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi görüldüğü gibi aşı kalemlerimiz toprağın içine alındı. Şu bölgelere su tut, plastik boya, tavan boyası da olabilir. Uygulayıp işimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Ben izole etme kısımlarını daha sonra tekrar yapacağım için bu video içerisinde o kısma yer vermeyeceğim. Az da bir su dökeceğim toprak oturuşsun diye. Ve bu şekilde isterseniz üstünü naylonla kapatabilirsiniz. İsterseniz kapatmadan da bu şekilde bırakabilirsiniz. Özellikle aşı yapacak arkadaşlara çok acele etmemelerini tavsiye ederim. Havaların on beş ve yirmi dereceyi bulduğu sıcaklıklarda aşı yapmanızı tavsiye ederim. Bakın on beş gün önce buraya da bir dut aşılamıştık. Onlar da patlayacaklar herhalde. Bayağı kabarmış gözler. Bir de önemli olan husus, özellikle ceviz gibi ağaçlarda aşı yapmadan bir hafta on gün önce ağacımızı kesiyoruz fakat ağacı kesmek için acele etmiyoruz. Daha önceki videolarımızda sizlere ceviz budaması için budamasını yaptığım yabani bir anaç vardı. Aslında zamanının olmadığını, ancak eğitim videosu olması açısından Şubat ayının başı gibi şekil budamasını göstermek için kestiğim bir adet ağacın geçen hafta araziye gittiğim zaman kuruduğunu gördüm arkadaşlar. Çünkü e, havaların çok soğuk, sıfır dereceye yakın olduğu zamanlarda bu tarz aşılar, e, daha doğrusu bu tarz e, budamalar ağaçta e, su yürüdüğü için yaralanmalara sebep oluyor. Bunun üzerine de don vurduğu zaman dalların aynen e, çakmakla çakılmış şekilde yandığını, e, yanmış bir pozisyona geldiğini ve bütün kesilen dalların kuruduğunu gördüm. Yine bu ağacımız büyüklüğünde yerden elli santim yukarıdan komple ağacı keserek aşılanacak kıvamda bıraktım. Onu da e, bugün tekrar gideceğim, aşılayacağım Allah nasip ederse. E demek istediğimiz e, arkadaşlar, Mart sonu, Nisan başı gibi aşı benim yapmış olduğum aşıların içerisinde en randımanlı, en çok tutan, tutma yüzdesi en yüksek olan aşılar. Çok acele etmeye gerek yok. Yani Mart'ın beşinde, Mart'ın on beşinde yapmanıza gerek yok. Kaleminizi alıp buzdolabında serin bir yerde nemli bir şekilde sakladıktan sonra Nisan'ın ortası, Nisan sonuna kadar aşılarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuzdan da aktaracaklarımız bu kadar. Cevizde kabuk altı aşıyı anlatarak göstermiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. İzleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.